Daha karşınızdayız. Ve yanımda değil, tepede Deniz var şurada. Neden orada? <laughs>
Arkadaşlar bir like atı çok zor şartlar altında.
Aa, Deniz'in şöyle fikri vardı. Bana kazan daha arardı ama Deniz şey demişti. Demişti ki yukarı çıkıp kazan koyalım demişti. O öyle yaptı. Sonra aşağı inmiş. Yani aşağı inmeden rağmen
Bir saniye, ben neden daha aramadım ki?
evet, onu sana söylemiştim. Neyse. <laughs> Zaten ona kadar demir harcadıktan sonra onu yapacaksın. Başka çare yok. O kadar demir harcadım onu.
Ya. Zaten 34 tane demir buldum ben.
Olsun oğlum. 7 demiri çöpe mi atacaksın? Yani onu ayrıca daha yok yakınlarda. Yani bayağı baktık biz yani. Hatta işte 5. bölümde, şu an 7. bölüm bu. 5. bölümde mansion buldum ben ya ararken. Vallahi.
Ya. Tepeye çok az kaldım, kesebilir. Arkadaşlar çıkmak üzereyim. Hadi son 90 blok.
Yani onu, bu arada orayı demedim ben. Sen şey demiştin ya, bu şey gibi.
Ah! Oh, aşağı düşüyorum.
Neyse burayı kesmem. Sonra en son konuşuruz. Ben biraz gereksiz tahta toplamış gibi.
Aa. Aa, boğulacağım ki ben. 1,5 açlığım kalmış. Ölürsem bu arada hiç komik olmaz.
Kanka açlıktan yarım kalbim kalıyor. Hard modda ölüyorsun.
Hayır.
Minecraft bilgileri. Minecraft Mechanics.
Biliyorum da zor değil mi? Zorluk ne?
Zorluk normal diye hatırlıyorum ama.
Ya bir tane açlığım kaldı. Buradan düşersem sümük gibi pıçık diye ezilerim büyük ihtimalle.
<laughs> Şu an düşünüyorum.
Düşüşümü izle bu arada düşersem. Bak suyu bırakacağım, sudan atlayacağım. Tamam mı? O düşüşümü izle.
Ne haber?
Ama bu su kalacak ya. Çıkması çünkü çok zahmetli.
Hep suyu en yukarı koyacağız, onu ayarlayacağız. Bu arada biraz klostrofobik oldu.
Çıkmak istiyorum. Tek gördüğüm şey su. Yok, blok.
Yanlışlıkla su kovasını aldım, çok oldu. Hayır, kalbim gitmeye başladı. Hayır.
Önemli değil ki.
Bunu yapma. Bunu yapma oyun.
Tatlı.
370. 380.
380 derken?
Yükseklik.
Nasıl ya? Mesela en büyük yüksekliği 328 değil mi?
Hayır, o eski sürümlerdeydi.
Eski 265'ti. Veya 267.
320 oldu.
324 değil mi oğlum? Niye 8 yani?
Hayır. Üf, ölürsem hiç komik olmaz.
Şu an ne yapacağım gerçi unuttum. Ha, yatağımı alacaktım.
Şu an hala videoda mıyız? Aa, 1,5 kalbim var ama ya.
Yok kanka, video kapadım ben video çıkış yapmadan.
Bir kalbim var.
Aa, şu çürük etler alabilirim. Sonra...
Ha 301. Ha 300'e geldim. Sonunda. Hadi çok az kaldı.
Şu an gerçekten ne yapacağım hakkında ufak bir fikrim kalmadı da. Aha. Orada kırmızı yatak arsamı kullanacağım.
Taşlar bitecek artık.
Bunu koyayım eski şeyi kalsın yanına. Ben oradaki kömürleri topladım.
310. 310'a çıktım. Hadi. Hadi. Neredeyse vardım. Neredeyse vardım. Lan burada neden kar yağmıyor?
Ölebilirim şu anda. Niye böyle bir şey yaptım hakkında en ufak bir fikrim yok. Gerçekten olamıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Burada kar yağmıyor. Burada kar yağmıyor.
Su dışarı akmış.
Lan su klonlandı. Abi. Ne oldu tahmin et.
Ne oldu?
Bu yağmur bu kaldrona gitmiş.
Ha. Tamam, bekle orada.
Aa!
Su orada kalsın sen. Aşağı atla.
Bekle.
Ölecek misin bu arada aşağı atlarken?
Tamam. Ölürüm herhalde.
Oo.
320 değil mi sonuçta?
Hayır hayır. Yani suya mı düşmeye çalışacaksın?
Aa! Aa, düşüyordum. 270'e kadar düştüm, çok oldu.
Ve şu an yarım kalbim var.
Peki yanına gelip seni aşağı atmam yok mu?
Ve ölüyorum. Ne?
Yanına gelip seni aşağı atmam yok mu?
Hayır yok. Ya bak çıkma ya.
Şuna koysam ya.
Koy şu bloğu. Tamam koydum. Bu bloğu çıkmaya çalışırken ne olur? Ah tamam inşallah. Aa burası su doluyor. Şimdi
Hayır ya, Creeper ya.
bu bloğu kırdım.
Creeper seni kimse sevmiyor. Şimdi Creeper'ın <laughs> kalbi kırılıp gidiyor ağlıyordum.
Tamam. <gasps> Nasıl bir şey yaptım? Ben.
Ne yapmış olabilirsin ki?
Al şu suyu. Ya. Alamıyorum ben bu suyu.
11 yeter var yeter.
<sighs> Hay ama ben böyle elim terledi. Şu yukarı artık ben bir çıksam mı?
Ben nasıl çok? Ben çok yapmıştım.
Şu bloğu.
Bende çok varmış.
Bloğu. Tamam. Bunu aldım. Ben bu kaldıronu alıyorum ya bu arada. Alayım ben buradan.
İstiyorsan
Çünkü burası su doluyor. Bak bak bak. Küçük küçük su doluyor burası. Daha yukarıda çıkamıyorum. Değil mi? Çıkamıyorum. Ben çıkamıyorum.
sen en yüksek yükseklik kaçmış onu? Creeper lütfen git. Creeper gerçekten seni seven yok.
220.
Neyin kaçmış? O Creeper!
220.
Gördünüz mü bu arada? Cidden gördünüz mü? Creeper'dan kaçarken diğerine tutuştum ya. Yağmurdan kaçarken doluya tutuşmuş gibi hissediyorum. Eşyaları patlattı.
Aşağı atlıyorum Egemen.
Göremiyorum ya.
Gel gel.
Bir envanterimi düzenleyeyim daha atlama. Of, her şey gitmiş. Neyse pek de bir şeyim yoktu. Ya bu sefer de sen mi ya? Hoş da moblar girip girip duruyor. Güzel gözüküyor bence şurası yani. Şimdi cam falan koyacağım. Geldim bu arada, evet. Atlayabilirsin şey.
Atlıyorum.
Atla.
3, 2, 1.
Geliyorum.
Abi sen de şurada. Şey hayır. Su akıyor, hayır.
Geldim.
Hayır hayır. Ne? Hadi. <laughs>
Ah! Yok. 3 bloktan düşerek öldüm abi. Eşyalarımı alma.
Almadım ki.
Niye alıyorsun?
Almadım lan.
Eşyalarımı.
Cidden almadım oğlum. Ha, sadece experience'ın geldi.
Gelebilir.
Gel sana ben evimi göstereyim.
Şu, şu, şu. Şunu şuraya, şunu şuraya. Kılıcım nerede benim?
Şu halıları alacağım. Ben ne bileyim.
Kılıcım. Creeper lütfen burada patlar mısın?
Bende hiçbir şey yok. Bende hiçbir şey yok.
Patla şurada Creeper.
Nerede?
Aa, çok güzel.
Ha tamam. Ben benim evime götürürüm, onu patlatacağım sandım da. Tamam.
Ben daha arayacağım ya.
Benim güzel daha evine benziyor. Şuradan çıkıyorsun. Ben gidiyorum. Evime gelmek ister misin?
Ne?
Evime gelmek ister misin?
Geleyim, bitirdin mi?
Bitti.
Yok, yok. Sen artık bu evde yaşamayacak mısın?
Bakarız. Şunlara duruma göre kırabilirim.
Ama burası 7 bölümün geçen ev. Aa, bu ne için? Boşluk.
Yok o ev. Dedim ya garaj yaptım. Belki de depolamak için birkaç şey koyarım. Kanka o ev çok <laughs> kötüydü. Kaç defa söyledim. Ben minik sandık ev yaptım.
Burası fazla küçük gibi.
Tek başıma olacağım için. Öğrenci evi.
Aa, beni satıyor musun? Çok ayıp. Sandıkları falan nereye koyacaksın?
Alt kata.
Ben de yaşayayım mı? Ben de yaşamak istiyorum.
Senin yaşayabileceğin kadar alan yok.
Ben alt katta yaşayayım. Ben at olabilirim.
Tamam, oraya atınla beraber yaşarsın. İzin veririm, atınla beraber yaşarsın alt katta. <laughs>
Benim atım yok ki.
Benim atımla beraber yaşayacaksın. <laughs>
Bu arada ben şu suyu kapatıp şuraya küçük bir merdiven yapıyorum.
Hayır, oraya merdiven yapma. O su oranın doğallığını koruyor.
Ben merdiven yapıyorum, istersen kullanırsın.
İstemiyorum.
Duydum bu arada.
Aslında senin duyup ses kaydını duymamız için yapmıştım da. Sonra tam tersine döndü. Ya at yok etrafta ya. Burada 2-3 tane falan atı vardı. Koyunlara getirmemiş almış orada çok. At mı? Değil. Ben bunu nasıl at sanmış olabilirim ya?
At yok. Vallahi at yok. Domuza binerim ben böyle giderse Allah.
Ben de yeni bir ev mi yapsam ya?
<laughs> Bence yap ama ya orası şimdi. Şey.
Ama benim mimarim çok kötü ya. Ama deneyeceğim. Deneyeceğim.
Ben büyük ihtimal sıkılıp başka bir yaparım bir süre sonra da. En azından bir süreliğine beni idare eder yapam.
Benim 4 tane kova yapmam lazım.
Neden?
Çünkü 4 tane kartoz alacağım.
Öyle yapmana gerek yok ki. Kanka senin 4 tane şeyin yok sen. 4 tane şeyin yok yani senin. Ne yaparsın biliyor musun? Alırsın bir tanesini bir yere koyarsın. Kartozları eriyor mu?
Bilmiyorum.
Benim bildiğim kadarıyla erimiyor. Bilen varsa lütfen yoruma yazsın. Kimse biz resmen
Artık yorumlara yazın.
<laughs> arkadaşlarımla sohbet ediyoruz yorumlarda ya.
Siz konuşmuyorsunuz. Aslında konuşacaksınız da. <gasps> Hiç böyle videoların altına bir şey yazmıyorsunuz. Videoyu 60-70 kişi izliyor. Ama sadece izliyor. Biri yazsa mutlu olacağız böyle.
Yani benim ilk yorumumu çok şeydi ya. İlk yorumum benim. İlk yorum geldi. Ben sevinçliyim. Sonra <laughs> arkadaşım. Bir şey ya, merdiveni topraktan mı yaptın ya?
Evet.
Neyse acıktığım için yemeği lazım. Bakıyorum şu an buradaki hangi eşyaları. Aa, unutmuşum ben. Ben ne yapacağım biliyor musun? Vagon yapacağım.
Neden?
Çünkü öyle olması gerekiyor. Buradan mesela köy yaparız. Şu an gerçekten bir de neyse yemek alacağım ya. Çünkü şey.
Aa, ben yemek almayı unuttum. Neyse.
Bu chest eskiden şey chest'iydi. Biraz taş. Artık 5 stack biraz oluyor ha.
Ama yine de o düğmeyi oraya koyamazsın bu arada.
Eskiden bir istek. Eskiden bir istek dostum çok fazla blok.
Bana hiçbir zaman öyle olmaz bu arada.
Şimdi 10.
Kendi adına konuş. Bir stack fazla değil oğlum. Ama 5 stack biraz değildi.
Eskiden benim gözüm çok fazlaydı.
Yani bir stack fazla değildi, 5 stack biraz değildi.
Koşamıyorum. Aa, tavuk. Tavuk. Benim için yaratıldın sen. Tavşan gel buraya. Tavşan. Aa, et çıkarmadı.
Aga be.
İnşallah zehirlenmem.
Üzdü.
Ya zehirlendim ya.
<laughs> Ben niye gülüyorum?
Ha, koyun.
Bir şey diyeceğim, video çok uzamış. Video arasında bir at bulsam. Evet, video 20 dakika yeter ya. Video ben 20 dakika yeter.
Aa, at buldum.
Aa, nerede?
Köye gel. Köy projesinin oraya gel.
Biliyor musun, oradaydım. Yani neredeyse.
Orada mısın?
Nerede? Evet.
Şimdi oradan sağa mı sola mı? Orman var ya arkada. Dağ var.
Evet.
Şimdi oranın sağına git. Yani
Bizim eve göre mi sağ, projeye göre mi sağ?
ben biraz daha uzağım da. Ben köye gidiyorum. Bak köy evinin sağına git.
Ha, o zaman şu taraf.
Sağından dümdüz git.
Şu taraf oluyor. Burada mı?
Beni göreceksin zaten. Dümdüz sen git. Benim seni görene kadar.
Aa, at gördüm.
Neredesin? Ben seni göremedim.
Atların yanındayım. Tamam, sevdi.
Yanlış.
Yeri almamışım ya.
Evet, yanlış.
Of.
Yanlış mı? Yo, doğru tarif ettim. Sen evin sağından gittin değil mi?
Ben şu an atı buldum. Evcilleştirdim. Saddle almayı unutmuşum. Eve yeni gidiyorum.
Şu an video bitti mi?
Değil, şu an videodayız. Bir saniye, saddle nerede? Aslında saddle oradaydı ve körbek falan yazmayın.
Ben saddle'ın nerede olduğunu biliyorum ama hangi chest'te olduğunu Bilmiyorum. Ama chestlerde.
Ben onu almışım envanterime. Lan ben sonra öldüm ama. Galiba önce gitmiş. Evet. Ben o kadar at için yer yapmıştım ya. Creeper'ları hiç sevmiyorum. Hiç de sevmiyorum.
Yok, chest'te var, ben gördüm.
Ben onu sonra aldım. Sonra öldüm. Büyük ihtimalle gitti. Ama tam ben benim değil. Bir patlama olan yere bir tekrar gideyim. Burası. Şu chest de değilse gitmiştir. Gitmiş. Neyse video 22 dakika olmuş. Ne ara 2 dakika geçti. Bu arada Deniz seni gördüm.
O neydi?
Ne bendim. Vuracaktım, vuramadım.
O kadar yeter mi acaba?
Ben de sana destek vereyim mi bu konuda biraz? Bir şey diyeceğim. Çevirecek misin, çevrilmemiş mi istiyorsun?
Çevrilmemiş. Yok, baltam kırıldı. Bir tane, çok sağ ol.
Değil mi? Şuradan aldım onu da. Çevrilmemiş 12 tane var da. Pardon, çevrilmiş 12 tane var da. <laughs> Neyse videoyu bitirelim o zaman.
Baltam kırıldı ya.
Sonuna kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı düşünmenizi öneririm. Discord sunucusuna ve Deniz'in kanalına da gerçi hiç videosu yok ama abone olabilirsiniz. Ve Discord sunucusuna da gelmeyi unutmayın. O halde.
Gelecek gelecek. Videolar gelecek arkadaşlar. Sadece yaz tatilinin gelmesi lazım.
Sen nasıl video çekeceksin ki o konuya da? Ah, oh, çok, oğlum 3. sırası önden geziyordum. Çukura düştüm ya. Neyse sen nasıl video çekeceksin ki o konuya gelelim ya. Deniz arkadaşlar şeyden oynuyor. Mobilden oynadığı için ses kaydı aramadayken alınmıyor biliyorsunuz.
Telefondan.
O yüzden nasıl video çekeceksin ki yani tek başına çekersin onda. Öyle bir olay var.
Tek başıma da çok bir şey kalmıyor.
Her şey arkadaşlarla güzel. Yorumlara herkese her şey arkadaşlar güzel yazan herkese kalp atacağım. <laughs> Yazmayanlara da büyük ihtimal kalp atarım ama zaten kalp atmayacağız.
Yes.
Yine de yazın. Neyse görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.